Bir Sosa konusu. Ee, Biz bugün haberini de yaptık. Sosa'nın bazı kaynaklara göre İsmail Kartal tarafından kadro dışı bırakılacağı, bazı kaynaklara göre artık sezonun geri kalan bölümünde tercih edilmeyeceği ve sezon sonuyla birlikte de yolların ayrılacağı konuşuluyor. Ee, özellikle orta alanda, merkezde bir ideale yakın bir sistem buluyor. İşte Mesut Özil'in dönmesi, Arda'nın monte olması, Zajc, Crespo ikilisinin iyi sonuç vermesi. Ne söylersin Sosa ile alakalı?
Yani Sosa bundan sonra çok fazla maç kadrosunda olmayacak. Sezon sonunda da sözleşmesi bitiyor ve bundan dolayı da e, sözleşmede yenilenmeyecek. Sosa'nın Fenerbahçe kariyeri bitiyor. E, bu maçta kadroda olmaması e, on, yani Sosa'ya da e, hani bir kadro dışısın gibi bir tebliğ veya böyle bir şey söz konusu değil. Kadro dışı da bırakılmayacak. Sadece antrenmanlarda yer alacak. E,
Galatasaray'ın Arda Turan'a uyguladığı politika.
Geçen programda onu dedik abi, hatırlıyor musun?
Gizli kadro dışı.
Gizli kadro dışı, artık büyük kulüpler maalesef başarısız oldukça böyle yeni yeni trip, terimler çıkarıyorlar. Yani bunların sebebi biliyorsun.
Yok, ben destekliyorum. Oyuncuyu kahraman yapmıyorsun. O da var.
Ya hayır hayır şu ama yani hep bir şeyler daha çok gizlenmeye <laughs> başlıyor ya
Kadro dışı bırakıp.
O biraz itibarsızlaştırmaya da gider mi ama?
abi, o açıdan.
Kahraman yapmamakla beraber.
Ama Sosa da kendisine dikkat edecek.
Tabii tabii işin o kısmı da var. Ben
Hiç parasının karşılığını
Ben
bir tarafı destekleyerek söylemiyorum sadece.
vermedi. Tabii tabii.
Sosa konusu çok uzun hikaye. Sosa tarafı, Sosa konusunda tek başına Sosa'yı konu, suçlamak da büyük hata. Sosa yanlış doktor hatası yüzünden sakatlığı uzadı en formda oynadığı dönemde. Böyle şeyler yaşandı yani. Sosa Fenerbahçe'nin ilk beş maçında. Burada ben artık şu noktaya geldim. Sürekli futbolcu savunur oldum. Çünkü bir futbolcu hedefe koyuluyor. Bu Sosa oluyor. Sosa şimdi tabii gece hayatı kısmından dolayı hayır, hayır genel magazinel bir e,
Yok, ben ondan değil. Ben Trabzonspor'daki son dönemini de beğenmiyordum pandemiyle birlikte.
Orada çok günahını aldılar. Orada o arka, arkadaş grubu
magazinel bir durum var ya.
Ya da şöyle söyleyeyim Sercan, Beşiktaş'taki en iyi döneminde de Sosa'nın böyle bir özel hayatı vardı zaten. Sosa o
Ya evet.
abi Jose Sosa, ben Fenerbahçe'ye transfer olmadan iki hafta önce kendisiyle buluştum.
anlamda
İstanbul'da da buluştum, Trabzon'da da buluştum. Yakından tanıdığım biri. Çok da iyi bir insan. O son geçen hafta çıkan haberde orada bulunan eee, kız arkadaşları gerçekten Beşiktaş'ta iki bin on dörtten bu yana arka, yakından arkadaşlar, evet.
Ya izin günü Sercan, istediği olsun. İzin günü Sercan.
Yani ben o kadar gece hayatı olduğuna dair bir durum inan bilmiyorum. iki bin on dörtte, iki bin on beşten beri tanıyan biri olarak söylüyorum.
Bak. Sosa konusu Fenerbahçeliler için bir örnek. Şöyle, Sosa konusuna baktığında çok kolay diyorsun işte. Performansının karşılığını vermedi. Sosa lider bir oyuncu ve önemli bir oyuncu değil mi? Sosa'ya gerçekten güvenilerek, saha içi liderliği verilerek sahaya çıktı. Toplam on beş on üç hafta var. Geçen sezonun son on maçı Fenerbahçe on maçta yedi galibiyet, iki beraberlik aldı. Şampiyonluk potasına girdi. Az, az kaldı şampiyon oluyordu. Ve bu sezonun ilk üç maçı, beş maç, üç, ilk üç haftası, ilk milli araya olan kadar kısım. Bu süreçte Fenerbahçe'nin toplam çıktığı maç sayısı on beş, aldığı galibiyet sayısı on iki.
Yani şimdi o yüzden hani sonra işte dedim ya bu adam sakatlandı, sakatlıktan dönüyordu. O sıra Portekizli doktor geldi, karışıklıklar oldu. Bu adam salı günü sahaya inecekken cuma günü indi, sakatlığını nüksetti. Bir aylık bir sürede oynayamadı mesela. Bu adam saha içinde lider. Bu adamı böyle sondan beş dakika, üç dakika değil. O yüzden Fenerbahçe Mesut'tan da faydalanamıyor ki.
Tam bir lider.
Fenerbahçe Josef'ten de faydalanamadı. Fenerbahçe e, oyuncuları düşünüyorum, forvetleri düşünelim. Hiçbirinden faydalanamıyor. Yani burada tek taraflı böyle suçlamak çok e, doğru bir çözüm değil. Fenerbahçe'yi doğrulara götürecek bir yol değil. Öncelikle onu söyleyelim.
Hı hı. Şimdi devam edeceğiz, konuşacağız.
Bir son bir şey söyleyeyim.
Reklama gitmemiz lazım Sercan. Çok hızlı.
Sosa'ya zamanında sormuştum kalsın diye. Futbol kariyerini Estudiantes'te tamamlamak
Hı hı.
Evet.
istediğini söylemişti. Veron da arkadaşı o yüzden.
Şimdi bir reklam arası yapalım.
Başkan oldu.
Ardından Aspor ekranında tekrar birlikte olacağız. Muhabir masasında reklamların ardından tekrar sizlerle birlikteyiz değerli izleyenler. Devam ediyoruz. Galatasaray'daki detaylara bakalım Mehmet Özcan. Şimdi Galatasaray Barcelona karşılaşmalarıyla beraber hem kendi taraftarlarını hem de Türk futbolunu takip eden futbol severleri gururlandırdı. Her ne kadar Barcelona'yı geçememiş olsak dahi ortaya konulan performans, oyun birçok kesimden de takdir topladı. Öncesinde de kazanılan bir derbi karşılaşması vardı ama Gaziantep Futbol Kulübü mağlubiyeti sonrasında da özellikle ben bugün bazı gazete köşelerinde de okudum. E, takım içerisinde Torrent'e karşı bir isteksizliğin olduğu yönünde haberler var. Bunların dışında bir de Mali Genel Kurul, tamamen kulüp buna da odaklanmış durumda.
Doğru.
Bir saat önce sanırım e, Sayın Burak Elmas'ın da açıklamaları da vardı.
beş saat sürdü divan toplantısı.
Bunları da işin içerisine kattığımızda Galatasaray'ı nasıl günler, nasıl haftalar bekliyor bundan sonra?
Cumartesi akşamını bir beklememiz gerek. Yani yönetim iki açıdan e, ibra oylamasına çıkacak, <clears throat> mali ve idari. Mali yönden sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü menajerlik komisyon ücretlerini açıkladığında başkan kendi dönemiyle ilgileni verilmeyecek hesabım yok demeye getirdi. Mali olarak ibra olur. Zaten bu hep şahit olduğumuz bir şey ama ister istemez aklım Adnan Polat ve Mustafa Cengiz'in idari olarak ibra edilme dönemlere geliyor. Bunu andıran bir süreç ama bugünkü divan kurulu toplantısında bu yönde de hani çok ibra tehdidi olmamalı ama bir yandan da seçim kararı almasını isteyenler de var Başkan Burak Elmas'tan. Açıkçası <coughs> idari oylama için net bir düşüncem yok.
Hı hı.
Cumartesi günkü konuşmalar da çok belirleyici olur. Takip ettiğim genel kurullarda hatırlıyorum. Ünal Aysal döneminde Mancini transferleri çok eleştirildi. Rusya'dan bir haber geldi. Galatasaray kadın basketbol takımı Avrupa şampiyonu diye. Bir anda rüzgar tersine döndü. Hemen ibra oldu. Yine Dursun Özbek dönemi hatırlıyorum. Bir üye çıkıp konuştu. Dursun Başkan'ı üzmeyelim, doğum günü. Tansiyon düşürdü oldu. Yani oradaki atmosfer çok hakikaten
Çok belirleyici kıstaslarmış.
Evet, önemli.
hakikaten önemli Sercan yani. E, oradaki o ruh hali bir de şöyle bir şey. E, yani toplantı beş yüz kişiyle başlıyor. Oylama akşam yedi sekizi bulduğunda oradaki sayı iki yüz üç yüze iniyor.
Yani az bir insan zaten bu da hani Galatasaray'ın kaderini belirliyor bir anlamda. İşin futbol kısmını sonra bahsederiz.
Virgül koyalım Mehmet Özcan. Devam edeceğiz. iki bin yirmi iki Dünya Kupası playoff turu yarı final mücadelesi Portekiz'e karşılaşacağımız, Portekiz milli takımı ile oynayacağımız kritik randevu öncesinde A Milli Futbol Teknik Direktörü Stefan Kuntz ve milli futbolcularımızdan Burak Yılmaz'ın basın toplantısını canlı olarak ekranlarınıza yansıttık. Birazdan antrenman da başlıyor. A Milli Futbol takımının basına açık antrenmanı da olacak. Görüntüler geldiği takdirde ekranlara yansıtıyor olacağız. Ee, basın toplantısında daha çok soru cevap üzerinden ilerledi. Basın mensuplarının özellikle tabii ki hem e, Türk basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Aynı zamanda Portekizli basın mensuplarının sorularını da yanıtladı ki Portekizli basın mensuplarının kafalarındaki soru işareti biraz o savunma kurgusundaki eksiklikler olacaktır ki yöneltilen sorular da biraz daha o savunma kurgusuna yönelik oldu. Biz nasıl bir on birle çıkacağız, nasıl bir oyun kurgusuyla çıkacağız hiç söylemedi.
Hiç ipucu vermedi.
İki kere soruldu. Evet.
Aynen.
Üçlü beşli savunma.
Üçlü çıkacak mısın diye soruldu. Elimizde bir muhtemel on bir var. Biz o muhtemel on bir üzerinden biraz milli takımı konuşalım. Ee, bizim beklentimiz bu ki muhtemel on birde de Ahmet Selim Kul biz üçlü savunmayı yerleştirdik.
Evet. Ya zaten bence bu konuya girmemesinin sebebi bu, tabii ki doğal olarak Portekiz'e herhangi bir şekilde bir ipucu vermek istemiyor bu konuda.
Üçlü başlayacağı.
Benim beklentim üçlü savunma ile çıkması ve üç stoper. Yani aslında e, zaman zaman e, beş iki üç ve yani oynayabilecek şekilde kapandığımızda e, şimdi orada evet yani Berkan belki orada bir fark olabilir.
Berkan ne yapıyor orada?
Çünkü bu maçın daha bugün son antrenman yapılacak.
Bu bayağı büyük bir fark olur bu arada. Böyle bir muhtemel on bir ile sahada yer alırsak.
Ya ben milli takımı
Hayır, fark olabilir derken Berkan yerine belki başka bir isim görebiliriz. Ben diğerlerinde bir değişiklik olacağını düşünmüyorum.
Rıdvan, Caner.
üçlüye şöyle üçlüye şöyle destek desteklerim yani. Demin şimdi Beşiktaş için şüphelerim var dedim sezon içinde dörtlü üçlüye geçmek ama sonuçta milli maçlar, turnuva maçları, maç maç düşüneceğiz. Fatih Terim dönemindeki Galatasaray üçlü ne zaman oynamıştı? Orta sahasında çok eksikler oldu. Fenerbahçe maçında oyuncular kavga etmişti.
Evet.
İşte Fernando sakattı, Donk, Ndiaye. Orta sahadaki o zafiyeti giderme adına üçlüye dönebilirsin. Şimdi bizim de ben şampiyonu yerinde takip ettim Bakü ve İtalya'da. Evet, o turnuva performansı takım halinde kötüydü ama bence en net başarısız olduğumuz bölge Okay'la Ozan Tufanlı merkez yani.
Kesinlikle abi. Evet.
Bu sene şimdi Galatasaray ligde ne kadar geride hep malum, en temel problem altı sekizlerin yetersiz olması altı sekiz numaraların. Milli takımda evet şimdi Orkun iyi bir sezon geçiriyor Hollanda'da, itirazım yok. Dorukhan Trabzonspor'da iyi bir parça olmayı başardı. Ama Taylan Berkan tartışılan isimler. Ozan Tufan sanırım bu kadroya çağrılmadı diye biliyorum.
Çağrılmadı.
Selim zaten performans ortada. Hani ben biraz öyle okudum.
Bu kadroda
Çünkü ön taraftaki üçlü hakikaten Kerem, Cengiz, Burak tartışmasız bir üçlü.
heyecanlandıran da bir üçlü. Ki Portekiz'in stoperlerinin olmadığını düşünürsek tabii ki yerine oynayacak oyuncular da kötü oyuncular olmayacak ama Ben çok net pozisyon bulacağımızı düşünüyorum.
Bir de şöyle şu milli takımın ön tarafını ön tarafını şöyle atalım.
Kerem'in, Cengiz'in mutlaka sarkacağını düşünüyorum.
Şimdi bazı oyuncular vardır. E, kulüp takımlarındaki performansı milli takıma yansıtamazlar.
Evet.
Şimdi Burak e, kabul edelim on yıldır hem milli takım hem kulüp takımlarında süper gidiyor. Bu her oyuncu yapamaz.
Evet.
Ozan Tufan ilginç şekilde kulüp takımında kötü giderken de milli takımda iyiydi.
Milli takımda iyi gidiyordu.
Son turnuvada o da e, pes etti diyelim.
Evet.
Cengiz de bence Marsilya'dan önce bizim milli takımımızda kıpırdamaya başladı. Sonra zaten onu Marsilya'da yansıttı.
Kesinlikle. Marsilya'da arttı.
Ya benim için hani umutlandıran ön taraftaki üçlünün o formda olması. Milli maçlarda özellikle kulüp takımlarından bağımsız.
Orkun da kendi kendi takımında formda.
Ama milli takımda Orkun bir Hollanda maçı var mesela on bir çıktı diye hatırlıyorum Amsterdam'daki
Evet.
Burada Zeki en alışkını.
maç.
Yani Lille'de de üçlü oynadıkları dönemi ben hatırlıyorum.
Doğru.
Zeki orada çok alışkın o mevkide o pozisyon oynamaya ki önünde de Cengiz var zaten ama
Evet.
Ama burada
Doğru.
sol taraf çok şüpheye düşürüyor.
Berkan çok enteresan duruyor. Öğrendiyse zaten Ahmet bir şey diyemem de yani.
Ama değişebilir. Biliyorsun biz dün aldık, hazırladık bu kadroyu.
Orada ben Caner, Caner ve Rıdvan varken Caner ve Rıdvan varken sol tarafta Caner ve Rıdvan'dan birinin oynama ihtimali daha yüksek.
Tabii tabii. Sol ayaklı. Bir de bir şey sorayım. Çağlar sol ayaklı bir stoper mi? Sanki sağ ayak diye biliyorum. İki ayağını mı kullanıyor? Yani bunu niye söylüyorum? Üç.
Çağlar sol ayaklı.
Sol mu?
Sol.
Ben sol diye biliyorum.
Yani üçlü savunmalarda her zaman bir sol ayaklı oyuncu ister ama Çağlar hani şöyle demek istiyoruz ya sol ayaklıysa da. Salah ya da Marka gibi sol ayaklı bir stoper değil. Onu demeye çalışıyorum.
Değil. Değil, tabii tabii.
Ya biraz e, üçlü savunma e, çok tek ayaklı oyuncu istemez. Galatasaray'ın handikapını Tudor dönemi çok yaşadı.
Şu bence bu <clears throat> bu şekilde çıkarsa tabii sonuçta muhtemel on bir yanılma ihtimalimiz var. Bu şekilde çıkarsa bence defansif önlemlerini arttırma düşüncesi, ben hep diyordum Pereira üçlü oynarken de bunu diyordum.
Ben Berkan, Berkan.
Ya bu daha çok defansif bir, ya üç adamın çakılı duruyor bir kere. Yani üç stoperle oynuyorsun.
Tabii.
Yani stoper sayını arttırıyorsun.
Ya da şöyle söyleyelim.
Takımdaki en tek yönlü oyuncular.
Çok pardon.
Bu arada ben baktım Çağlar sağ ayak.
Tabii.
Sağ ayak.
Sağ mı?
Ya ama iki ayağını da kullanıyor bu arada.
Aynen. Ya kullanıyordur aynen.
Sol ayağını da kullanıyor. Yani zaten tırnak içinde kazma bir stoper değil Çağlar.
Evet.
Ee, top tekniği var. Oyunu genelde Çağlar kuruyor. Biraz orada hani şunu niye söyledim? Şimdi Çağlar solak değil. Berkan çok bir e, solak bir oyuncu ama çok topla top yeteneği ön plana çıkan bir oyuncu değil Berkan. Berkan daha dinamizmiyle fark yaratıyor. Yani orada örnek veriyorum.
Ama şimdi
Rıdvan gibi, Caner gibi sol ayağını iyi kullanan oyuncuya ihtiyaç olur o bölgede. Onu demek istiyorum.